Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'le beraber sizlere Süper Ayı'nın gizemlerini göstereceğiz. O neye uğradı? Hadi gidelim Eymen. Em, hangi evde orası?
Gel beni takip et. Ben hop hop. Bak şuraya gidiyor. Burada.
Evet arkadaşlar, bu eve giriyoruz. Kamera kamerayı açıyoruz ve ve burada gördüğünüz gibi üç tane yumurta var. üç tane yumurta var. İlk izlememiz buydu.
Oha, burada bir şey var.
Ev, evde bir tane daha gizlememiz var. Hemen yukarı çıkalım. Burada delik vardı da kaybolmuş. Küçük adam var burada arkadaşlar. Hani sattık. Bu arada Eymen gelsene.
Tamam geliyorum. Emin dur, orada bir delik gördüm.
Bak, bakın arkadaşlar. Kostümlerimizi nasıl puanlarsınız? Bir videodan önce biraz altın kastık da. Tamam.
Emin.
Sıradaki gizemimizi.
Burada bir delik.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey keşfettik. Vurmayla. Evet.
Oğlum nereye gidiyorum Emin?
Bakın yanlışlıkla buraya
Aman.
bakın arkadaşlar, green screen odası var. Yani yeşil ekran. Burada böyle kutu alabiliyorsunuz.
Ya onlar taş.
İşte taş.
Ama normal bir taş değil.
Buradan da çıkıyorsunuz. Bob hoş geldin. Evet arkadaşlar, burada bir bisküvimiz var. Bunu kırabiliyoruz. Üstünde biraz zıplarsak. Hadi kırıl.
V'ye basıp duruyorsun.
Aşağıdan kırabilir miyiz? Kıramıyor arkadaşlar. O öyle bir bisküvimiz var. Bakın. Hemen neredeydi o şika?
Şurada.
Ha.
Burada bir.
Burada da kocaman bir çika var. Şunda. Bakın. Bu ne olabilir ki? Belki ilerleyen bir şeylerde bunu kullanacağız.
Ben biliyorum kullanacağız bunu oyunun sonunda.
Arkadaşlar şimdi de Eymen'in bildiği bir yere gidiyoruz.
Gel beni takip et. Bak şöyle.
Tam ileri gidiyor. Gel. Ne? Orası değil. Bak şuradan atlayacağım. Oraya. Burası değil bizim.
Evet.
Bak şu.
Burası çok kolay. Herkes bilir burayı.
Bak şöyle dar yer. Delik var. Bak şu kenarda da delik var. A'ya basıp aşağı ineceğiz. Yes. Bakın burada indim.
A değil B. Um, galiba ben bir teori biliyorum. Burada bizim kardeşimiz yaşıyor. Galiba. Burada notlar var. Mor tarif. Ya. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir not var. Deneyler falan yapıyorlarmış. Bu ayı kaçmış. Bizim kardeşimiz olabilir. Dolapta mı acaba?
Kesin dolapta saklanıyor.
Tamam geldik. Ayrıca burayı göstermemize gerek var mı bilmiyorum ama burayı da gösterdik.
Evet.
Yani iki tane gizemimiz daha gitti. Ama burayı herkes bilir bence. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Futbol sahasına gideceğiz şimdi. Çünkü diğer videodan merak edenler olabilir. Diğer videomuzda futbol sahasına gitmiştik. Buradan çok kolay bir şekilde gidebilirsiniz. Tam olarak göstereyim. Buradan şey de var hatta. Bakın. Buna basarsanız böyle topu büyütüp şey yapabiliyorsunuz. Ben bunları şey yapmıştım. Çok eğlenmeyeceğim. Forma falan giriyorsunuz. O yüzden geçelim. Zaten kaplumbağa dedem köyümün hemen yanında. Çok kolay bulabilirsiniz. Arkadaşlar harik, Harika Panda da buraya gösteriyor. Orası futbol sahasının devamı arkadaşlar. Futbol sahasının devamı. Yani. Arkadaşlar şimdi salıncağın altında e, böyle bir not var. Bakın.
Buraya bunu çeviriye attığınızda sallanmak böcek mi diyor. Ama bence burada sa- sallanmak baklı mı? Yani hatalı mı demek istiyor oyun bize. Devam ediyoruz şimdi.
Gizem videosuna.
Evet. Şimdi sekiz oldu çünkü arada bir video çektik araya onu şey. Şimdi çöl haritasına gidebiliyoruz. Ama bizim gitmemize gerek yok. Hatırlar mısınız? Videonun başında bir şey demiş, göstermiştim. Evin içinde üç tane yumurta vardı. Bunu çöl haritasında da bulabiliyoruz.
Evet.
Bakın. Burada mıydı?
Hayır, orada değildi. Emir burada bir yerde çıkartma vardı.
O içeri girince. Hatta çıkartmayı gösterelim biz. Bunun arkası boş arkadaşlar. Çıkartmayı göstermek için çöl haritasına gideceğiz. Ve biz hiç gitmedik. Ama belki gideriz diğer videoda.
Ama Emir bu ne?
Şişik arıyor. Şimdi
Emir beni. Emir beni bekle.
<laughs> ya ne ya? Yine reklam. Ben İngilizce bir şey çıktı.
Aynı oyun.
Arkadaşlar şimdi Eymen'i bekle.
Emir beni bekle.
Burada çıkartma var arkadaşlar. Ee, köşelere o çıkartmayı bize veriyor. Bakın araba var. Zaten geçen günlerde geleceğiz. Eymen gel şimdi.
Dur çıkartmayı göster.
Evet, çıkartmayı gösteriyor. Çıkartma çalışıyor mu? Bilmiyorum. Bu tarafta mı acaba? Bu tarafta değil. Bu tarafta mı?
Zıplayacak. Şu taraftaydı. Büyük zıplayacak. Böyle zıpla zıpla sonra B'ye basıp zıpla diyor.
Amma tıkladık. Kaldırmış olabilir oyunun yapımcısı ya da biz yanlış evdeyiz.
Yok. Hey be burası değildi, burası değildi.
Tamam, o zaman arabayla gidelim.
Ev, evin karşısında da vardı. Emir ben senin arkana bineyim.
Tamam. Nereye gideceğiz? Dur sen öne binsene öne. Sen götür bizi. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda da çöl haritasının şeyi gelecek yani.
Evi ilk önce bakalım. Evin karşısında ev. Heh şurası.
Heh, burası. Biz yanlış yere.
Şu. Şu evin. Şu evin yeri.
İki evde ev yoktu. Sen bu... Dur bu. İlk önce bu eve bakalım. Bu köşede değilmiş.
Hayır bu evdeydi.
Köşeler şöyle.
Ama büyük zıplayacak. A, B'ye. İlk önce zıpla zıpla sonra A, B'ye.
Olmuyor hemen. Şu tarafa baktık. Diğer eve bakalım biz.
Çatısındaydı.
Bu ev olabilir. Bu ev bak.
Şurada kenarındaydı. Bu evde de değil. Emin.
Hayır, bu e, bir evde olacak bu. Çıkartmaya. Biz yanlış yapıyoruz o zaman. Devam edelim. Şu köşeye baktım mı?
Bakmadım galiba.
Ah. Galiba bulamadık arkadaşlar. Ama olsun. Yumurtayı gösterelim. Kamera moduna geçip nereye gidiyorduk? Heh, şurası. Kar- tam karşısı. He.
Hemen gel arabaya.
Arkadaşlar kurtarmamız gerekiyor. Onun ileride videosunu getireceğim. O yüzden şu an kamerayla bakamıyoruz. Ama kamera net göstermeye çalışacağım size. En net. Elimden gelebilecek. Evet arkadaşlar. Burada bir tane yumurta var. Bakın gördünüz mü?
Kamera modu yapamıyorum.
Evet. Orada bir tane yumurta var. Devamı gizem içinde yani. Bir tane burada bir yerde priz vardı. Onu bulması zor olabilir. O yüzden bulabileceğimizi sanmıyorum.
Oyunda bayağı. Bir arabayı ne yaptı?
Gönderdik ya.
Nereye gönderdi?
Evet arkadaşlar. Daha fazla çöl haritasında gizem yok galiba. Ama galiba çöl haritasındaki bütün ayıları kurtarınca em, çıkartma gösterebiliriz.
Vardı vardı vardı.
Aslında A hesabından bakalım mı? A hesabında biz ilerledik de. Olsun. Gidelim. Bay bay.
İçinden geçiyor.
Arkadaşlar geri dönüyoruz. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne gideceğiz, değil mi?
Evet.
O yumurta, bir tane de şurada yumurta vardı.
Tamam.
Galiba oyunun yapımcısı onu kaldırmış. Bazı şeyleri kaldırmış olabilir. O yüzden gösteremiyoruz bu. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne geri gideceğiz. Ve oradan birkaç bir şey alacağız. Hem dur. Karşıya geçeceğiz.
Arkadaşlar nasıl isim koyuyoruz onu bilmiyorum. Kaplumbağa köyü. Evet git gidelim. Evet şimdi Eymen orada iki, burada iki tane gizemimiz var. Bir tanesini hiçbir YouTuber bilmiyor diye biliyorum. Hemen sadece bir, ilk kez biz göstermiş olabiliriz bu gizemi. Yani çok gizem sayılmaz. Yani biraz iyi bakarsanız görürsünüz zaten bir tane o dediğimi. Ama hiçbir YouTuber göstermedi dediğim gibi. Hmm.
Yerlere bakacağım.
Yerde bir yerdeydi. Biz oyun videosu üç ayı kurtar.
Ha şurası, şurası, şurası.
Ben ne olacağım onu.
Emin şurası.
Evet arkadaşlar, buraya hiçbir YouTuber yani zor görürsünüz. Burada aa altı var. Videonun başlarında gösterdiğimiz yerin altı var. Hmm. Sonraki gizem
Yo, orada bir anahtar var.
Sonraki gizem şurada bir tane ev vardı. Kamera moduna geçelim. Hmm. Ev vardı bir yerde. Yukarıda ev olacak.
Gizli ev.
Aa evet arkadaşlar. Bakın göstereyim. Zoom atıp. Orada gizli bir ev var.
Ben oranın gidişini gördüm.
Evet.
Bir YouTube'da.
Evet arkadaşlar. Buradaki gizemlerimiz bitti. Şimdi Ayı Köyü'ne geri dönelim biz. Arkadaşlar. Şimdi videomuzun son gizemine geldik. Ama bu en zoru da.
Evet.
Backrooms.
Emir bir sonu dememiştim.
Arkadaşlar, gal Backrooms'a gitmek için oyunu da bitirmemiz gerekiyor olabilir ama biz deneyeceğiz. Ama belki gidebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Hmm. Ama çok zor bir şey yani. Öyle kolay bir şey değil. Şuradan atlayayım göbek adası yapıp öyle değil yani. Tam yerine oturtmalısın. Ha. Arkadaşlar bir tane daha gizemimiz vardı. Oyunun dışına çıkma. Oradan da Backrooms'a gidebiliriz. Biz o yöntemle arkadaşlar buradan taşları alıyoruz, tamam mı? Bu denge tahtasını bu bak böyle zıplayacağız.
Ben yapamam ama Eymen yapabilir belki.
Emir dur, sen dur orada. Sen de şurada.
Karşıda.
Sen de.
Ben burada duruyorum. Eymen çıksın. Bakın oradan istediğiniz kadar taş taşıyabiliyorsunuz. Bu taşları alıp bu taş üç tane bu taştan alın. Üç tanesini alın böyle.
Ama zor, ben yapamıyorum.
Tamam ben yaparım. Evet. Ya hayır. Hayır.
Emir ama çok.
Buraya üç tane üst üste taş dizecektik de imkan yani asansöre sığmıyor bir türlü, götüremiyoruz. O yüzden kendimiz çıkmaya çalışıyoruz. Eymen ben senin kafanda zıplayayım.
Hayır.
Kafanda zıplayamıyorum ki. Dibine girmişsin.
Emir dur. Ben şu. Ben.
Ya ben seni zıplayayım.
Hayır ben şu.
Ama ben göstereceğim ya videoda.
Benim. Dibine gel. Lan geldim Emir. Zıpla. Emir.
Neyse buraya git. Ben çok zor yani. Siz gidebilirsiniz.
Sizin için partiyi götürüyorum.
Arkadaşlar şuradaki şurada mol bar var galiba. Öyleydi. Burası kapalı olabilir işte. Bakın evet. Buralar çok ileride geçeriz. Yani Backrooms'a gitmek imkansıza yakın bir şey ama biz biz gidebil deneyeceğiz. Biz deneyeceğiz. Basket. Aha buradan çıkabiliyor muyuz? Basket şeylerini ilk defa gördüm.
Burada
Şimdi Backrooms'a gitmeye çalışacağız ama imkansıza yakın bir şey arkadaşlar. Ne? Yok. Bakın. Bakın. A ve B. Bakalım gidiyor. Yok. Şimdi gidemem değil mi? Ya neyse.
Ah öldü. Yok olmadı.
Bura oyunun başına da gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey de göstereyim. Hatta bakın bak yan tarafta bakın yan tarafta şey var. Onunla gidip başladığımız zaman açta uyuyorduk. Onu izlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Kanalıma gidip aşağıdan isterseniz abone olun, isterseniz like atın. Ama yani uğraşıyoruz. Ben nereye çıktım?
Evet. Backrooms'a gitmek imkansız bir şey.
Dur ben bir tane yer biliyorum.
Belki buradan da gidebiliyordu.
Emir.
Yok. Şimdi Backrooms'a gitmeye çalışacağım.
Koca top. Şa oha.
Şimdi burası zor kısmı herhalde. Burası da kolay. Ben şuradan gideceğim. Oh! Çok yakındım arkadaşlar. Duvarın içine girseydim Backrooms'a gidecektim. Ama galiba oyunu bitirmemiz gerekiyor. Biz deneyelim. Arkadaşlar Backrooms'a uğraşsak da giremedik yani. Zor, imkansız gibi bir şey. E, arkadaşlar bir şey göstereceğim. E, e, o güzel sayılmaz ama belki bilmeyenler vardır. Nerede o? Heh, bak. Bu vazoya basarsanız arkadaşlar eşyaya dönüşebiliyorsunuz. Bun, bununla saklambaç oynayabiliyorsunuz yani. Bir daha basarsanız
Fark geçti.
mesela ben ayı dövme şey oldum. Böyle saklambaç oynayabilirsiniz. İleride bunun videosu gelir zaten. O zaman
Lan bu da bir.
o zaman görüşürüz de.
Geçin.
Son bir tane şeyimiz kaldı.
Buz alma. Yok.
Ee, e, evinin evlerin arkasında, bazı evlerin arkasında harita arıyor.
Buz gibi. Hayır bazı evlerinde bir tane. Bir tanesinde de çöl haritası yok. Bak.
Ee,
İlk önce bak şuraya gideceğiz.
belki belki o şey belki o evin arkasındaki haritaya bakınca çıkartma açılır.
Bak bak evet bak gel gel Emir gel.
Neredesin?
Aşağıdayım. Burada. Hani.
Bu evin arkasında mı?
Bak gel. Bak burada harita var ya.
Aa evet.
Çöl haritasındaki şuradaki eve gideceğiz. Orada da aynısı.
O orada çıkartma var. Belki buraya bakınca açılıyordur orası. O yüzden çöl haritasına bir gidelim biz.
Evet.
Arkadaşlar yani çıkartmaları kaldırmış, çıkartmış olabilir.
Dur ben biliyorum biliyorum biliyorum. Şuradaydı şuradaydı şurada.
Oyun çıkartmaları kaldırmış olabilir. Oraya başladığımız yer bakmıştık ya.
Hayır arkası. Ha. Şöyle bakalım. Belki şu.
Arkadaşlar şöyle gidebilirsiniz. Bunlar nooblar için yani yeni başlayanlar için. Mesela hemen ne demek istedim? Bu evde değildi. Bu eve bakmıştık arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geldik.
Dur arkadaşlar dur arkadaşlar. Ben bir şey biliyorum. Emir beni takip et.
Ben bir tane gizem biliyorum. Şurası mıydı? Yok orası değildi.
Arkadaşlar buraları kurtaracağız.
Yok şurasıydı. Şurasıydı. Şurasıydı.
Orası mıydı?
Orada bir gizem vardı.
Evet arkadaşlar, oraya doğru gidiyoruz. Eymen'in dediğine göre orada bir gizem var. Hep priz gizemi orada. Priz. Priz vardı. Priz vardı burada, priz.
Yok. Priz gizemi yoktu burada.
Burada bir yerdeydi ama.
Yok priz gizemi yok.
Burada değil. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelemeyiz.
Dur dur dur. Ya dur.
Burada değil işte.
Şurada bir şey var.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ya dur ben
Görüşürüz. Arkadaşlar Eymen'in bir bildiği varmış. Eymen neredesin ya? Sen sen ooo sen nerelere gitmişsin? Orada harita varmış, bana öyle bir şeyler dedi Eymen.
Ama bak buradan gidebiliyor. İleri, ileri.
Oo. Eski mi evi? Çok, evi çok tuhaf. Burada bir gizem var arkadaşlar. Bunun sırrını çözmemizi istiyorsanız like atın da. Ne olmuş? Bu ne? Su basmış evi. Dur. Nasıl? Çölde su buldum.